Selamun aleyküm Ali Usta.
Aleyküm selam Hakan'cığım, aleyküm selam, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Derleyip toparlamaya çalışıyoruz ben. Güzel bir karavan yaptık bir arkadaşa.
Şimdi bunu bir tanıtalım.
Güzel bir karavan yaptık. Böyle bir kullanışlı bak, güzel bir kapısını iptal ettik. Çakma kapı, kendi orijinal kapı bir şekilde yaptık. Kendisinin perdeleri falan o biçim. Yani bak şöyle bir öne bir güzel bir cam perdesi koyduk. Her türlü hele sıfıra sıfır çalışıyor. Göğüsü kapladık. Çok güzel bir şekilde.
Burası normalde göğsü plastik değil mi? Burası.
Yani normalde şeyde bunu güzel kapladık.
Bu ne bu? Bu kapladığınız malzeme ne?
Bunun göğsün güzel bir şey nedir işte.
Bir bakalım şöyle. Bayağı da şık duruyor.
Evet.
Televizyon.
Televizyonun perdesi, bu yanın perdesi şöyle.
Şöyle işte, evet. Evet, şöyle bakalım.
İçine çok geniş, ferah bir güzellik oldu bak. Dolapları falan.
Evet. Evet.
Burada güzel bir mutfağı.
Dur hemen geriye şey yapalım. Teke teke çekelim. Burası normalde bir yarım otobüs değil mi bu?
Tabii.
Yarım, koltukları iptal ettiniz.
Bu prestij yarım otobüs.
Prestij, evet.
Taban komple tek parça CTP üstten tertemiz. Kırılmaya karşı falan çok sağlıklı.
Evet, tavan, he, tavan. Ortada şey klima nasıl bir yazın şey oluyor mu?
Klima işte şurada tek ünite. Koltuklar şurada açılıp kapanıyor. Altında Webasto'su. Çift kişilik yatıyor Webasto orada.
Bunlar havalandırma ünitesi niye almıştı onlar?
Onlar Webasto işte ısıtıcı için.
Yani ısıtıcı için. Evet. Pencere, burada penceremiz var.
Karşılıklı iki tane koltuk. Burada tuvalet, banyomuz çok güzel.
Dolaplar. Bakalım yavaşça. Ha, burada burası iki kişilik koltuk mu? Yoksa
Orada böyle iki çocuk yatabilir. Burada iki kişi yatabilir. Yatak odası var arkada aynı zamanda.
evet, böyle geçelim. Mutfağı da bu herhalde.
Evet.
Mutfağı.
Su ısıtıcısı burada.
Buzdolabısı.
Su ısıtıcısı falan hepsi burada. Burası güzel bir kardolabı.
Gardıroblar.
Evet. Nokta sinekliğiyle falan beraber aynı zamanda perdesi şöyle açılıyor.
Perde.
Çek farklı.
Şey yaparken ortası için.
Evet.
Bu ocak. Bunu klasik karavan ocağı herhalde.
Şöyle güzel bir evet.
İnsan.
Buzdolabı altında.
Şimdi burası, ha, bir de burası şimdi banyo.
Evet, banyo, tuvalet ikisi bir. Şöyle içine bir bakabilirsin.
Evet, şöyle bakalım. Ha, banyo. Şöyle geçelim. Daha tuvalet.
Çok şık bir banyosu.
Klasik tuvalet. Ha, burası dolabı.
Tamam. Evet.
Burada fişleri var herhalde. Ne yapıyor? Fişleri bağlamak için. Burada banyosu. Gayet bir kişi rahatça banyo yapabiliyor mu?
Tabii. Bak banyoyu hatta şöyle kapatabiliyorsun. Su şeyle falan. Güzel sürgülü.
Ha, kapısı sürgülü kapısı da var.
Baksana. Evet. Şık bir banyosu. Bak şurada lambalar var yanıyor.
Lambalarını yakalım.
Bak. Aşağıya göre.
Yani bu araba kime yapıldı? Kaç kişilik bir aile bunu kullanacak? Tatilde kaç gün?
Onda iki aile, iki çocuk rahat barınabilir yani.
Bir aile iki çocuk
Yani iki çocuk, üç çocuk daha var. Burada iki kişi yatabilir. Çek yat açılıyor. Aynı zamanda kapılar mıknatıslı. Yani yolda açılma falan şeyi yok.
emniyet kilidi koymuş yani.
Emniyet kilidinin artı koyuldu. Burası yatak odası. Çok şık bir yatak odası.
Şimdi bakalım yatak odasının lambalar nereye yanıyor? Burada mı yanıyor?
Şurada yatak odası.
Ha, çünkü aile için.
Tabii çift kişilik yatak odası. Lambaların üstünde dolaplar.
Kaça kaç bir yatak bu Ali abi?
2 5'e 1.50.
Yani bayağı bir geniş. 2.5'e 1.50 yani geniş, ferah.
Tabii yani 2 5'e 1.50. Çok geniş, ferah, çok güzel bir yatak odası.
Buraya rahatça şey yapabilir. Altı,
Tabii tabii.
yani iki kişi bir aile rahatça burada bu şey açarak kilitleyebilir.
İçeriden kapısı çok şık kapısı falan.
Şey yaptığı zaman böyle duracak.
Biraz ahşap daha ağırlıklı, biraz da şey yaptık, çerçeveler falan ahşap olsun görünümlü. Ama geniş ve ferah böyle bir çok güzel bir araç oldu. Geniş yani içinde oturduğun zaman bir ferahlık veriyor. Boğmuyor yani aracı.
Bunu mal sahibi kaç sefer bundan tatile gitti?
Dolaplar falan boğmuyor. O aşağı yukarı yani 8-10 kez gitti bu yazın.
Neydi şikayet?
20 şikayette herhangi bir sıkıntı olmadı.
Şikayet oluyor mu?
Biraz elektriksel şeyle yani bunda 3 tane güneş paneli var. 4 tane akü biraz yetersiz kalıyor. Biraz daha aküleri çoğaltmak lazım işin olursa. Ama bir haftadan yani hiç elektriksiz susuz bir hafta idare edebiliyor. Ama bir haftadan sonra biraz daha aküyü çoğaltmak lazım. Yani 4 tane akü yetmiyor. Tabi arabada ısıtıcı suyla Kliması normal elektrikle, buzdolabı, yani elektrik tüketim, su ısıtısı normalde elektrikle olduğu için
Tüketim çok oluyor.
yani ister istemez birazcık gazla olsa daha mantıklı olur.
Normalde su ısıtıcı gazda da
Ama bunda elektrikli olduğu için boiler falan takmak daha mantıklı olur. Ama yine de çok çok ideal.
ama yarım otobüsler de çok karavana çevrilmiyor. Siz bayağı bu işte bu kaçıncı karavanını yaptığınız karavan?
Ben
Bu yarım otobüs.
3-4 tane büyük otobüs yaptım.
Ha, bu şekilde değil mi?
Tabii bu araba 5. araba. Ben 20 yıldır yani karavan eğitimini 20 yıla yakın bu işin içindeyim.
Evet.
Yani bazı tasarımları, bazı işlerin içinde çalışmış olduğum noktalar var. Tabanı parke çok güzel yani şeyle kullanılmış parke olarak. Altını temizlik açısından izolasyon çok güzel oldu.
Temizlik açısından.
Bir de bu aracın arkasını biraz daha yatağın böyle büyük olmasını genişlettik bayağı.
Bir bakalım.
Tam şu yatağın şu arkadaki olan bagajın alt şeyini falan hepsini kesip yeniden bir arabanın altını biraz daha geriye aldık. Şu aşağı yukarı burada bir 70 santim yer kazandık yataktan. Ondan dolayı bu araba biraz kullanışlı oldu. Ferah çıktı.
Yani bu arabalar, bu yarım otobüsleri karavana sence mesela müşterilere öneriyor musun? Bu yarım otobüsü karavan için idealdir. Bir aile için yaşayabilir. Tatile 2 hafta gidebilir.
Çok güzel, ferah oluyor. Daha tabii tasarım biraz önemli. Burada küçük noktaları iyi kullanmak lazım. Yani kullanıp araçta 3 santim 5 santim çok önemli dizayn olarak. Her tarafı kullanabilmek için, çünkü bu ferahlığı, bu oturma salonu grubunun ferahlığını alabilesin diye.
Biz böyle dikkatimizi çekti. Yemek masası sanki yok burada.
Burada yemek masasını zaten şeyli, masa kurmak istiyorsan hemen o yatak odasının altında ayaklarını falan koyabiliyorsun.
Hayır, yani yaşam alanında iki de bir yemek yiyeceğim zaman alttan çıkartıp
Tabii. Tabii. Yani yemek masasını kurabiliyorsun. Dışarıda da içeriye.
araba gayet buna elektrik sistemi.
Evet. Evet.
200 volt olarak elektrik sistemi
220 aynı zamanda da 12. Yani 220 kullanımı da var. Ama bu aracın diyorum ya, bir araçta en önemli şey içindeki ferahlık, dizayn, yolda giderken ses yapmaması, dolapların yani çok güzel hepsinin açılıp kapamasını, basaçlarını, şuraların hepsinin fitillerini, hepsinin kenarlarına tabii ses yapmamasını diye çok güzel fitillerini falan koyup ayarlayabilmek çok önemli.
ses yapmasına fitil mi?
Dolapların altında hepsine boydan boya alüminyum.
Ha, tabii geceliğin bu ışıklandırma daha güzel tabii.
Tabii.
Daha güzel bir görüntü verir.
Şimdi çekyatların burada silmiş olduğun zaman tabanına komple şöyle alüminyumla dönüp, çünkü ayak değmesin, su izolasyonlar şurada burada, yani şu önemli bir şey koymak lazım.
Ha, değişik olmuş, güzel olmuş yani.
Yani araçlarda olan bu sonuçta ayağınla giriyorsun, toz toprakla giriyorsun. Bir yer değil yani sonuçta.
Yani
Sildiğin zaman ayağın şuralarda falan değdiğin zaman zarar vermesin.
Yani müşteri yarım otobüsü alsın diyorsun, bize getirsin. Biz onları yani biz ne kadar süre? Ben müşteriler soruyor ne kadar süre?
Yardımcı oluruz. Biz şu anda biraz yoğunluğumuz var ama yine de yardımcı olabildiğimiz kadar oluruz arkadaşlara.
Yani maliyet soruyorlar ama tabii siz tabii maliyet söyleyecek misiniz yoksa yani değişken olduğu için.
Bu iş zevk meselesi. Yani bu işin öyle bir şey ki zevkten başka. Yani bunun için maliyet söylemek zor olan bir nokta. Abi işte ahşap çalışmak çok önemli bir arabada. Buradan marin kontra kullanmak çok önemli. Bazı yani buradaki olan sistemlerde. Müşterinin kullanımı, izolasyon çok önemli otobüste. Ki soğukta, sıcakta herhangi bir rutubete karşı çok önemli.
Yani Türk, evet.
Yani bu aracın her şimdi izolasyondan sonra komple kenarlar, duvarlar hep CTP dönmek. Kırılmaz. Bir şey değdiği zaman atmaz. Bazı arkadaşlar kaplama yapıyor. Küçük şeylerini çat diye atıyor. Bizimkilerde atma, kırma şu olmaz yani sağlık açısından. Çünkü sabit bir şey olmadığı için her şey değebiliyor yani.
Evet.
Bunun en güzel özelliği arabada kullanış.
Ha bu tavanlar şey kaplama yani yani boya değil yani.
CTP. CTP yok. CTP izolasyon, marin kontra, marin kontranın üstüne CTP. Ki yani silmeye, neme, rutubete, herhangi bir boya bakım istemeyen bir şey. Yani bu hiçbir zaman bakım istemez. Böyle bir aracımız işte.
Yani insanlar heves eder. Heves edilecek bir şey zaten.
Yani bu aracın diyorum ya kullanmaktan ziyade kullanışlı olması gerekiyor. Yani arabanın içine geçtiğin zaman, orada oturduğun zaman boğulmamak gerekiyor. Rutubet olmaması gerekiyor. Yani burada bir depolar çok önemli. Koku olmaması gerekiyor.
Bunun depoları nasıl bir depo sistemi var?
Depoların hepsi arkada 500 litre kirli, 500 litre temiz su.
Bayağı şey yüksek.
Tabii 500 litre. Aynı zamanda yedek arkada yine bir deposu var. 200 litreye yakın bir şey. 700 litreye yakın bir su.
O yani 2 hafta kaç hafta yani 2 haftada daha uzun bir süre.
Yani kullanmak çok önemli. Bu işin şimdi biraz tasarrufa gidersen insandan insana değişiyor. Yani ayla kullanabilecek insanlar vardır. Tabii çoluk çocuk olduğu zaman bazen karavanda dikkatsiz olup da suyu
Tasarım.
tüketiminde yani biraz tasarrufa dikkat etmek lazım. Biz tesisatımızı şöyle dışarıdan koyduk bazı şeylerin dağıtımlarını şuradaki kanaldan ki izolasyonun altında bazen risk olabiliyor. Çünkü elektrik tesisatı önemli.
Elektrik sistemi.
Sistemde birazcık çok izolasyonun altında sistem çok fayda şey iyi olmaz gibi. Olmuyor yani zaten. Sağlık açısından.
Böyle bir elimizden geldiği kadar.
Bu arada sizin şeyiniz nerede? Yani imalathaneniz, yeriniz.
Ben Göztepe'deydim. Şimdi Göztepe küçük kalınca Sultanbeyli'ne yan yola taşındım. Şu anda otobüs ağırlıklı çalışıyorum.
Var mı otobüs yaptığınız?
Var şu anda İstanbul Üniversitesi'nin oradan bir arkadaşa yapıyoruz. Bir iki üç tane dışarıdan bir arkadaş var. Bir avukat arkadaşlar var. İşte yaptığımız arkadaşlar var. Tabii zevkler değişiyor. Yani insanlar zevk meselesi. 200 lira da harcamak isteyen var. 500 lira da harcamak isteyen.
Tamam, bir dahaki çekimi şeyden yapalım o zaman, sizin atölyeden. Ya.
Tabii tabii. Hatta o uzun yol otobüsü bir 2012 şey 2004 MAN otobüsümüz var çift teker. Şu anda söküldü, hazırlanıyor, yapılıyor. O 3+1 olacak. Çok güzel. Onun arkasına bir motor falan koyma da olacak. Arabanın altında garajı olacak.
Değişik. Yani bu araba size geldiği zaman kaç ayda teslim ediyorsunuz mesela?
Üstünde teras katı falan yapılacak.
Hani bu size kaç süre olarak ne veriyorsunuz mesela?
2 ay, 2 ay. Yani 2 ayda bitirebiliriz.
2 ay bir süre şey yapması lazım.
Yani en fazla 2 ayda yapabiliyoruz. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak Hakan'cığım.
Tamam, hadi bakalım. Hadi başarılar benden size mesleki olarak.